Keşke ben insan olsaydım. İnsan olman sanki biraz imkansız gibi değil mi? O da ne? Hatice köpek, Kako insan olacak. Hokus pokus. Hatice kako, kako Hatice'nin yerine geçsin. Hokus. Keşke ben insan olsaydım. Hatice hep telefonla oynuyor, dışarı çıkıyor, kahve içiyor. Ben sadece mama yiyebiliyorum. İnsan olsam neler yapardım acaba? Kako ne düşünüyorsun bakalım yine? <laughs> Yoksa yine insan olmayı mı düşünüyorsun? Heh, evet, insan olmayı düşünüyorum. Hem bu imkansız bir şey değil bir kere. Kakocuğum bu nasıl imkansız bir şey değil? Yani kusura bakma ama <laughs> sen köpek olarak yaratıldın artık, anladın mı? Ben insan olarak yaratıldım. Hem ben seni köpek olarak seviyorum. Köpek kalman daha güzel. Hem insan olman sanki biraz imkansız gibi değil mi? Ne oluyor? O da ne? Ne oluyor? Ne oluyor? İmkansız mı dedin? Ben geldim. İkinizi de dönüştüreceğim. Hatice köpek, Kako insan olacak. Nasıl yapacaksın bunu? Çok basit. İmkansız dediğini duydum ama imkansız diye bir şey yoktur. Bunu sana söylemeye geldim ve bunu ispatlayacağım. Ne yapacaksın bize? Size hiçbir şey yapmayacağım. Sadece yerlerinizi değiştireceğim. Pişman olduğunuz zaman tekrar eski halinize döneceksiniz. Olamaz. Bunu yapamazsın. Bu böyle bir şey imkansız. Şimdi göreceksiniz. Hokus pokus. Hatice kako kako Hatice'nin yerine geçsin. Hokus. Ne oldu bana? Lan! Bu ne? Elim ayağım nerede benim? Ben insan mı oldum şimdi? Evet, sen artık kakaosun ama Hatice yerindesin. Benim elim var. Benim ayağım var. Parmaklarım var. Çok güzel. Kako! Peri, Peri tamam, derdimizi anladık. Lütfen eski halimize çevir bizi. Hayır hayır Peri. Biraz böyle kalalım. Ben biraz hevesini çıkaracağım bunun. Evet. Daha kalacaksınız böyle. Pişman olduğunuz zaman tekrar geri döneceğim. Peri pişman oldum, hadi çıkar. Olmaz. Küremi alıyorum. Unutmayın, bu evrenin küresi. Bu size tekrar düştüğü zaman anlayın ki gün bitmiştir. Ay tamam Peri. Peri beni buradan kurtar ya. Olmaz. Hoşça kalın. Yaşadık ya biz de aynı. Ben şu an insanım. Parmaklarım, ellerim, kollarım var. <laughs> Sen de köpeksin Hatice. Kako bununla dalga geçilir mi? Tamam tamam haklısın. Gel biraz sakinleş bakalım. Ben sana biraz mama falan vereyim. Ne maması, ben insanım. Ya tamam hadi bir şey olmaz, ben acıktım vallahi, senin hep kahvaltı yapıyordun. Onları merak ediyorum. Hadi gidelim.
Bunlar senin kıyafetlerin değil mi? Evet ama onlar dokunma, daha video çekeceğim onlarla. Hayır. İlk defa insan oluyorum Hatice, biraz da bırak. Kaka bırak kıyafetlerimi. Hayır olmaz. Aa, çok güzel kıyafetler. Ha, ben daha onlarla video çekecektim. Tamam tamam hadi bir tanesini seçiyorum, bekle. Hangisini seçsem? Ah, bunu seçiyorum. Hep bunu giyiyordun sen de. <laughs> Of Kako hadi. Çok heyecanlıyım. Üf, hadi yürü gidelim artık be, açlıktan öleceğim. Tamam sakin ol kakocuk. Ben Hatice'yim. İnanabiliyor musun? Ben insanım şu anda ya. Kako seninki normal, en azından normal gözüküyorsun. Sen inanabiliyor musun? Bir insan nasıl köpek olabilir? Bilmiyorum vallahi Hatice. Peri'nin suçu. Bana söyleme artık ya. Geç şuraya. Şimdi ne yapacağım? Kakocuğum şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yemek yapacaksın. Sen anlatsana, ben nereden bileyim yemek nasıl yapılır? Bana ne anlatmıyorum. Ya tamam hadi anlat ya lütfen, ben nasıl yiyeceğim? Ben biraz lezzetleri ölçmek istiyorum. Hayır o kadar köpek olacağım, anlatmayacağım. Tamam hadi anlat, söz. Dersimizi aldığımızda akşama doğru ben söylerim Peri'ye. İşte bizi eski halimize çevirsin diye. Söz ver. Valla valla. Tamamdır o zaman geç bakalım anlatıyorum. Tamam dur şu şapkalarımızı takalım ilk önce. Ay bunları ben almıştım. Küçüğünü sana almıştım, ben takıyorum. Yapacak bir şey yok artık. Hadi neyse anlat bakalım. Yemek çok lezzetliydi valla. Evet valla seninki de çok lezzetliydi. Hadi tamam görüşürüz. Höş bir beklesene, ne yapıyorsun? Sofrayı toplayacaksın. Ya of Hatice hep sen topluyorsun ya. Aa, İnsan olan ben değil mi? Kokocuğum benim elim ayağım mı var ki ben bunları toplayacağım? Parmaklarım mı var benim tutayım? Topla şunları. Tamam sakin ol, topluyorum. Allah Allah, siz bu insanların işte ne kadar zor. Evet Hatice'ciğim şimdi ne yapacağız sana hemen anlatıyorum. Ben zaten yılda bir insan olduğum için, zaten böyle bir şey imkansız olduğu için, neredeyse insan olduğum için şimdi dışarı çıkacağım. Ben ne yapacağım evde tek başıma? Aa, kim dedi sen evde tek başına olacaksın? Tabii ki de ben seni <laughs> bakıcıya. Senin hep beni bıraktığın bakıcıya var ya, beni götürmediğin dışarı bakıcısına. Ona bırakacağım canım benim ben seni. Kakocuğum beni de yanında götürür müsün canım benim kakom? Olmaz. Sen bakıcıyla kalacaksın. Hatta arıyorum bile. Kako dur arama Kako. Arıyorum. Alo? Alo? Bir şey soracağım. Gelebilir misiniz? Köpeğime bakın. Lan sen ben köpek değilim, sen köpeksin. Ay evet çok tatlı havlama sesleri geliyor. Lan konuşuyorum ben. <laughs> Onlar seni anlamıyor. Tek ben seni anlıyorum. Tamam tamam bekliyorum. Tamamdır geliyorum, hemen yoldayım. Tamam. Birazdan burada olur kakocuğum. Ya ben Hatice'yim. Ay Hatice'ciğim. <laughs> Aa, bu ev olmalı herhalde geleceğim ev. Ne kadar da büyük bir evleri varmış maşallah. Her neyse ziline basayım.
Ah geldi herhalde. Hadi gidelim bakalım Kakocuğum. Ya bak kapıyı açmak için geç değil. Ya saçmalama Kako, gidip bakacağız tabii ki de. Lan ben Hatice'yim Hatice. Ay tamam Hatice, öf ya köpek gibisin, ne yapayım? Hatice mi diyeyim sana hizmetçinin yanında, bakıcının yanında? Hatice mi diyeceğim sana? Üf, tamam be. Evet herhalde burası oluyor. Şu yukarıdan açıyorduk. Merhabalar. Aa, hoş geldiniz. Ben dışarı çıkacaktım da köpeğime bakmanızı istemiştim. Ha, tabii ki de zaten bizim işimiz bu. Merhaba tatlış köpeş. Ben köpek değilim. Hatice benim köpeğimdir kendisi ve biraz <laughs> yaramazdır. Aa gerçekten mi? Böyle köpeklere alışığız hanımefendi, merak etmeyin. Ha çok iyi çünkü biraz fazla yaramaz. Aa ben yaramaz değildim lan. Bak Kako ben insan olayım var ya. Tamam çok konuşmaya gerek yok. Hadi görüşürüz. Aa, çok eğleneceğim. <gasps> Ay ne oldu sen yine havlıyorsun? Ya havlamıyorum bak bu kadar var ya ısıracağım ha. Neyse ya Kako cüzdan almayı unuttu. Ne yapacak o dışarıda? Cüzdansız hiçbir şeysiz. Köpek gibi düşünüyor herhalde. Hadi gel içeri geçelim tatlış köpüş. Gel bakalım ne yapmamızı istersin? Vallahi hiçbir şey istemem. Burada uyumak isterim sadece. Ay ne havlıyorsun sen öyle? Ne havlıyorsun? Ya ablam ben var ya bu kadını döveceğim en sonunda. İnsan olayım ilk seni döveceğim. Oy senin havlamanı yerim. Oy hav hav diyen dillerini yerim. Lan havlamıyorum ben. Ay bağırma bağırma canım benim. Tamam sen bence parkta koşmak istiyorsun değil mi? Yo öyle bir şey istemiyorum. Yok yok istiyorsun canım benim. Bak bak ne kadar havlıyor, nasıl istiyor. Hadi gel gidelim ben seni götüreyim. Allah'ım bana sabır ver, köpek olmak çok zor. Hadi gel gidelim. Evet geldik tatlış köpiş. Ya Rabbi sabır, tatlış köpiş ne ya? O nasıl bir cümle? Artık bana köpiş tam artık. Ay sen nasıl havlıyorsun? Ne kadar tatlı havlıyorsun sen öyle. Lan vallahi bu kadın ne zaman havlıyorsun? Sen havlıyorsun be Allah Allah. Oy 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 sen bir de ne kadar tatlı havlıyorsun. Hadi neyse hadi oynaya dönelim. Oyuna dönelim ya, Türkçeyi karıştırdım. Koş. Lan. Bu sıcakta bir de koşuyor muyuz? Güneş orada kafamın üstünde. Koşsana tatlış köpüş. Allah kahretme bela. Benim canım hiç koşmak istemiyor. Niye koşuyorum ben? Allah'ım al. Aferin sana, aferin aferin. Koş. Lan yeter lan bu güneş kafamıza, sen koş lan. Koş tatlı köpüş, ne yapıyorsun öyle? Lan havlamıyorum vallahi bu kadını ısıracağım ha. Kırt. Ay ne kadar tatlı kaldım. Koş. İstemiyorum koşuyorum ya. Aferin sana aferin. Koş. Aa! Köpek olmak çok zor. Burası ne kadar güzel. İnsanlar ne kadar şanslı. <gasps> Burada tatlıcı da var. Geçeyim bir tane tatlı alayım kendime. Hey, ne yapıyorsun çocuk?
Ne oldu ya, tatlı alacağım. Ya sen hiç saygı bilmiyor musun ya? Burada 3 kişi sıraya girmişiz. Sıraya geçsene. Evet ya, nasıl saygısızsın sen? Sıra ne ya? Geç arkama. Aa, böyle mi yapıyorlar burada? Benim gitmem lazım buradan ya. Bu nasıl bir şey ya? İnsanlar nasıl bir şey? <gasps> Ay bu bebek ne kadar tatlı. Bu bebeği acil sevmem lazım ya. Tatlış bebiş. Seni çok sevdim bebiş. Ay dur çantasını alayım. Ay bebiş. <gasps> Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya siz benim bebeğime? Aslında siz hanımefendi köpeklerin sevmesine izin veriyorsunuz. Ya hanımefendi siz salak. Tövbe tövbe ağzımı bozacağım. Siz iyi misiniz ya? Siz köpek misiniz sizce? Karşımda bir köpek mi var benim şu anda? Aa, doğru, ben insan olmuştum. Gidin buradan yoksa polisi arayacağım. Bebeğimi kaçırıyorlar. Aa tamam, kaçırmıyoruz bebeğini falan. Aa gitmem lazım buradan. <gasps>
Garip dostum sen de benim gibisin. Seninle mi dönüştürdüler, şu kılık kıyafete bak. Ya ablacığım ne diyorsun Allah'ını seversen ya. Bir git. Kostüm giymişiz burada çocuklar şey yapmak için. İçimizde zaten bizim de insan var. Sen iyi misin ya? Aa, doğru. Tamam.
Şuraya oturayım bari. Höst kızım kalk oradan. Ne oldu hanımefendi? Kalk bakayım. Benim arkadaşım gelecek. Sen utanmıyor musun böyle birinin aniden sırasına oturmaya? Ay aniden masasına oturmaya. E tamam da biz böyle masaya oturduğumuzda bizim gelip kafamızı okşuyorsunuz. Köpekler öyle yapıyorsunuz ama. Hanımefendi siz deli misiniz? Sizi tımarhaneye mi atalım? Siz köpek misiniz sizce? Ben köpek... Doğru ya, kendimi nasıl inandıracağım? Ben artık Hatice'nin yerindeydim değil mi? Kalk bakayım yerimden. Aa, tamam be, geç otur. Allah Allah. Buradan gitmem lazım. Ya insanlar ne kadar kötüler. Aa bak illa dalga edecek biri. Hey dur kız. Ne oldu abi? Kız sana bir yemek ısmarlayayım mı? Ah, gerçekten mi abi? Evet tabii ki de insanlık ölmedi. Ha, aynen aynen. Olur. Sabahtan beri herkes çok kötü davranıyor abi. Tek iyi davranan sensin. Ha tamam tamam, bekle sen burada. Sen şu ileri geç, orada bekle. Ha, tamam. Gerçekten insanlık ölmemiş. İyi insanlar da varmış. <laughs> Sana niye vereyim ki ben? 2 saattir burada boş boş dolanıyorsun. Sen şimdi görürsün. Şunu alayım. Şu arkaya gidelim de kimse görmesin. Dök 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 dök. Hazır mı abi? Ah, evet hazır hazır. Ay tamam. Ver abi. Ha, <laughs> aa, yanıyorum yanıyorum. <laughs> Yanıyorum yanıyorum abi, su ver. Aa şansa bak, bende su yok. Hadi yol al be. Sana kim şey versin? Allah Allah. <gasps> Yanıyorum. Ağzım yanıyor. Teyzeciğim suyun ya da başka bir şeyin var mı? Aa yavrucuğum ne oldu sana ya? Bekle bakayım bir hemen. Suyun var, ister misin? Olur teyze olur. Tamam bekle. Allah Allah ne olmuş ya bu kıza?
Al yavrum. Ha, ha, ağzım yanıyor. Ha. Oh. Sakinleştim teyzeciğim, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Vallahi tek sen bana iyi davrandın ya. Ne oldu kızım sana? Bir şey olmadı teyze ya. Acilen eve gitmem lazım. Acilen eve gitmem lazım. Hatice'yi bulmam lazım. İyi, çok eğlendik değil mi Kakocuğum? Ha, ne demezsin. Bayağı eğlendik ya bu sıcakta güneşin altında koşuşturdun da koşuşturdun. Bir sürü insan da beni sevdi zaten. Bayağı eğlendim ya gerçekten. Oy sen ne kadar tatlı ağlıyorsun. Ben senden bir tane daha alacağım. Ben de seveceğim ya. Ya Rabbi sabır. Allah'cığım Peri gel artık da beni kurtar şu kadından. Vallahi ben bu insanın bu kadını kovacağım ya. Kako'ya neler çektirmiş. Ay neyse canım benim. Ay gel kapıyı kapatmayı unuttuk. Bekle kapıyı kapatayım. Hatice yukarı gelebilir misin? Hatice mi? Hatice Hanım zaten sizin adınız Hatice ya. Doğru benim adım Hatice. Kakao'cum diyecektim. Kakao'cum yukarı gelir misin? Ha, kakao diyecektiniz doğru. Hadi gidelim Kakao, sana o kadar çok şey anlatmam lazım ki. Bu kadına neler oluyor ya? Üf, neyse bana ne be. Of. Hatice neler neler yaşadım var ya, bir bilsen var ya aklın çıkar aklın. Üf sen mi ben mi be, beni herkes sevdi, herkes şey yaptı. Asıl ben neler yaşadım sen bir bilsen. Ya hayır ben daha çok kötü şeyler yaşadım. Üf ben. Hayır ben. Of artık Peri'yi çağıralım, ben insan olmak istiyorum ya. Ben de eskisi gibi köpek olmak istiyorum. O zaman yürü Peri'yi çağıralım. Evet Peri burada beni bekleyin demişti. Hadi Peri'yi çağırıyoruz. Peri, Peri. Düşüyor Kako. Düştü. Ama bu sefer niye çalışmıyor bu ya? Yoksa bir şey mi oldu? Bilmiyorum. Selamlar. Hoş geldin Peri. Artık bizi eski halimize çevirir misin? Biz böyle çok zorlanıyoruz. Evet ben artık insan olmak istiyorum. Evet ben de artık eskisi gibi köpek olmak istiyorum. Tamam sizi anlıyorum. Küre çalış. Ne oluyor Peri? Evet sizi izledim çocuklar gün boyu. İkinizin ne kadar zorlandığını gördüm. Herkes kendi düzenine alışık tabii ki de. Onun için dersinizi aldığınızı düşünüyorum. Evet vallahi aldım. Evet ben de aldım. Tamam onun için sizi eski halinize çeviriyorum. Hokus pokus. Hatice tekrar eskisi gibi insan. Kakao da tekrar eskisi gibi köpek olsun. Pokus. Değişik hissediyorum, midem bulandı. Benim de. <gasps> Ellerim, ayaklarım, yüzüm. Yine geldim Hatice'yim artık. Ne güzel parmaklarım yok, hiçbir şeyim yok. Çok güzel köpeğim artık. Evet, eski halinize döndünüz. Bir daha bunun olmayacağından eminim. Olmayacak Peri gerçekten. Eskisi gibi arkadaşlarımın yanına gitmek istiyorum. Her şeyi anlatacağım onlara. Hayır, bunu kimseye anlatmamanız gerekiyor. Bunu sadece biz ve izleyiciler biliyor. İzleyiciler derken? <laughs> Hoşçakalın. Ne demek istedi ya o peri? Küresini de almayı unuttu. Ay, küremi ver kız. Allah Allah. Küremi de almadım ya. Allah Allah, bugün o kadar çok şey yaşadım ki. Çok kötü uykum geldi. Ben gidiyorum Kako. Arkadaşlar sizce insan olmak mı güzel yoksa köpek olmak mı? Yorumlara yazın Hatice Family. Hoşçakalın.